Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da Süper Lig'e gelecek olan muhtemel kadroyu dizeceğiz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Ve hemen ilk oyuncumuzdan kadromuzu dizmeye başlayalım arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce Instagram hesabımızdan da bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen kalecimizden başlayalım. Evet arkadaşlar, kalecimiz Uğurcan Çakır olacak. Süper Lig'de İstatistiklere de baktım arkadaşlar. Muslera zaten e, maçların yarısını kaçırdığı için ilk yarı sakat ligde. Altay Bayındır'dan bir tık üstündü Uğurcan Çakır ve Altay Bayındır da sakatlandı zaten. Bundan sonra oynayamayacak. O yüzden T O T S ilk on birinde Uğurcan Çakır'ı kullanacağız arkadaşlar. Tabi yedeklere gelebilirler. Büyük ihtimalle yedeklere gelirler ama T O T S ilk on birinde Uğurcan Çakır'ın olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hemen Uğurcan Çakır'ı alalım ve defans oyuncularımızın ilkine geçelim hemen. Evet arkadaşlar, sağ bekimiz Beşiktaş'ın oyuncusu Valentin Rozier olacak. on sekiz bin coins'e de Valentin Rozier'i alacağız. Ee, istatistiklere bakarak yine arkadaşlar Süper Lig'deki en iyi sağ beklerin e, istatistiklerine bakarak en iyisini buldum ve Rozier arkadaşlar en iyisi performans olarak. Ee, hemen bir diğer oyuncumuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, yine bir oyuncumuz var Beşiktaş'tan. Ee, Domagoj Vida arkadaşlar stopere muhtemelen gelecek olan biri, e, bir stoper arkadaşlar. Ee, büyük ihtimalle geleceğini düşünüyorum. Ee, hemen yüz dört bin coins'e Vida'yı alıyoruz ve diğer stoperimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer stoperimiz Marcao olacak. Galatasaray'ın oyuncusu Marcao'yu da şöyle on yedi bin coins'e aldık ve hemen bir diğer oyuncumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sol bekte Caner Erkin'i kullanacağız. En çok asist yapan oyuncu. E, sol bek olarak asist ve gol anlamında en çok katkı sağlayan oyuncu arkadaşlar Caner Erkin'de elli üç bin coins'e alıyoruz ve hemen takımı dizmeye geçelim. Evet arkadaşlar, kadromuzun defans hattı bu şekilde oldu. Kalede Uğurcan, sol bek Caner Erkin, stoperler Marcao ve Vida, sağ bekte Rozier, Trabzonspor'dan bir oyuncu, Beşiktaş'ın iki oyuncu, Galatasaray'dan bir oyuncu ve Fenerbahçe'den bir oyuncu var arkadaşlar defans hattımızda. Caner Erkin'in yetmiş dörtlük kartını aldık ama bende daha önceden yüksel, yükseltilmiş olan bir seksenlik kartı var arkadaşlar. Onu kullanacağız. E, o yüzden o seksenlik kartı koydum arkadaşlar. Hemen orta saha oyuncularımızdan başlayalım arkadaşlar. Hemen geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk merkez orta saha oyuncumuz Ozan Tufan olacak. Yine performansa göre baktığımızda Ozan Tufan çok iyi bir oyuncu. Ee, bu kadroyu da bu arada arkadaşlar Tots yaklaşıyor diye kuruyorum. Normalde kurmam zaten hep öyle bir kadro, yani Tots yaklaşmasa. Tots'un da yaklaştığını biliyorsunuz zaten, büyük ihtimalle diğer hafta geleceği düşünülüyor. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Neyse, hemen şöyle Ozan Tufan'da Division Rivals mı? Division Rivals değil herhalde, bakalım. Lig eşleşmeleri kartını alalım. Bu kartın tasarımı çok güzel arkadaşlar. Masmavi olduğu için çok güzel gözüküyor. Neyse, hemen bir diğer oyuncumuza geçelim. Evet arkadaşlar, Ozan Tufan'ın yanında Atiba Hutchinson oynayacak. Luis Gustavo ile Atiba Hutchinson'ı karşılaştırdım arkadaşlar. Gol ve asist olarak Atiba Hutchinson bayağı bir üstünmüş. Ee, o yüzden Atiba Hutchinson'ı da M O'ya koyacağız arkadaşlar. Ozan Tufan'ın yanında oynayacak. Atiba'yı da aldık. Hemen ofansif orta saha oyuncumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ofansif orta sahada Bakasetas olacaktı. Pelkas vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Bakasetas, Pelkas e, mücadelesi oldu. Birbirlerine çok yakın iki oyuncu ama gol ve asist olarak, gol katkısı olarak arkadaşlar Bakasetas daha üstündü. Ben her zaman Pelkas'ın daha üstün olduğunu e, düşünüyordum ama arkadaşlar istatistiklere baktığımızda Bakasetas daha üstün bir oyuncuymuş. O yüzden Bakasetas'ın da şöyle büyük transferler kartını alıyoruz ve orta saha hattımızı dizmeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, orta saha hattımız bu şekilde. Ozan Tufan, Atiba Hutchinson ve e, Bakasetas var arkadaşlar. Orta saha hattımızda iki tane özel kart var arkadaşlar. Oyuncuların özel kartı olduğunda özel kartını alıyorum ama çoğu oyuncunun özel kartı yok bu kadroda kullandığımız. Sadece Ozan Tufan ve Bakasetas'ın özel kartı olacak. Bir de santraforumuz. E, santraforumuzun bir haftanın takımı kartı var arkadaşlar. O özel kart olacak ama elit değil o da. Neyse, hemen santraforlarımızı, forvetlerimizi dizmeye geçelim. Evet arkadaşlar, sol kanatta Kyle Larin'i kullanacağız. Bu adam normalde santrafordu. Bu sene hep sol kanat oynadı ve haftanın takımı kartı da sağ orta saha çıkmış arkadaşlar. Her yerde oynayabilen bir oyuncu forvet hattında. on sekiz bin coins'i de Larin'i aldık arkadaşlar ve bir diğer oyuncumuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, sağ kanadımız e, Ghezzal olacak. Hiç bakmadım arkadaşlar bunun istatistiklerine çünkü onunla yarışabilecek bir sağ kanat yok şu anlık Süper Lig'de. E, o yüzden direkt Ghezzal'ı aldım arkadaşlar. E, belki de Süper Lig'in en iyi sağ kanadı olabilir. Yani zaten öyle sağ kanat şu an performans olarak en iyi sağ kanat Süper Lig'de arkadaşlar. Hemen bir diğer oyuncumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, Abubakar'ın iki kere haftanın takımı kartı çıkmış ama bir seksenlik kartını yapamamışlar. yetmiş yedilik haftanın takımı kartı var ve burada da yetmiş beşlik bir haftanın takımı kartı var. yetmiş yedilik olan haftanın takımı kartını alıyoruz ve hemen şöyle takımımıza gelip forvet kısmında dizeceğiz arkadaşlar. Evet, girdik kadromuza. Şöyle ligi Süper Lig yaptık. Aradık. Şimdi sol kanatta Larin olacak. Sağ kanat Gezal ve santraforumuzda Abubakar olacak arkadaşlar. Ve Süper Ligimizin o efsanevi en iyi oynayan Süper Lig kadrosu diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım Beşiktaş'tan kaç oyuncu var arkadaşlar? üç, dört, beş, altı tane zaten Beşiktaş'tan oyuncu var. Zaten kadronun yarısından çoğu Beşiktaş arkadaşlar. Beşiktaş da zaten birinci olduğu için hak ediyor bence oyuncuları. Ee, Fenerbahçe'den iki tane oyuncu var. Trabzonspor'dan iki tane ve Galatasaray'dan da bir tane oyuncuları var arkadaşlar. Kadromuz da böyle. Ee, bu kadro zaten Süper Lig'de şampiyon olur zaten büyük ihtimalle arkadaşlar. Ama Avrupa'da, Avrupa Ligi'nde, Konferans Ligi'nde veya Şampiyonlar Ligi'nde bu kadro ne yapabilir? Yorumlara yazın. Ee, bu kadro toplansa e, çok iyi şeyler yapabilir ama Avrupa'da o kadar iyi şeyler yapabilir mi emin değilim. Ee, evet, bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla bu tarz kadro kurma videoları için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.